Hava da biraz esmeye başladı ya. İnşallah sesim tam gidiyordur yani. Merhaba arkadaşlar, ben Umit Kirenci. Tasarım ve mühendislik konularını paylaşım kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta özel bir konuyla karşınızdayım. Benim meslek hayatımda bazı böyle kırılım anları var. Yani hep birçoğumuzda vardır. Ben de kanalımda tasarım, proje, 3 boyutlu yazıcı, böyle yeni ürün geliştirme konularında paylaşımlar yapıyorum ama kişisel deneyimlerimden de bahsediyorum size mesleki anlamda. Biliyorsunuz ben tasarım mühendisiyim, ürün geliştiriyorum. Bu konuda uzmanlaşıyorum. İmalatta uzmanlaşmaya çalışıyorum. İşimle alakalı olarak. Benim bir videom var. Açıklamalara linkini ekleyeceğim. Tasarım mühendisinin en önemli özelliklerinden biri de gözlemdir arkadaşlar. Bu çok üst sırada gelir. Gözlem kabiliyetinizle siz sorunları analiz eder ve çözersiniz. Bir yol haritası belirlersiniz. Gözleminiz olmadığı sürece bu değerlendirme sağlıklı yapamazsınız. O yüzden iyi gözlem çok önemli. Şimdi yeni ürün geliştirirken de bir soruna çözüm üretirken öncelikle o sorunu ortaya çıkarmanız gerekiyor ya. Bunu gözlemle zaten yapıyorsunuz. Çevremizdeki olaylar, içinde bulunduğumuz hayat da bize birçok ders veriyor aslında. Bu videoda bu hayatımızdaki büyük olayların benim mesleğimde nasıl etkileri olduğuyla alakalı şeyler paylaşmak istiyorum size. Biliyorsunuz 2014 yılında, yanlış hatırlamıyorsam 2014'tü, Mayıs ayında bir deprem, bir maden faciası oldu Soma. 301 vatandaşımız şehit oldu. Yani çok büyük bir olaydı. 3 gün yas ilan edilmişti arkadaşlar. Bakın 301 kişi şehit oldu. 3 gün yas ilan edildi. Bu depremde bir hafta yas ilan edildi. Bir 50 bin üzerinde insan vefat etti. O Soma'daki olaylar beni çok etkilemişti. O zaman da mesleğe yeni başlamıştım zaten, ikinci yılımdı. Ben 2012 Ocak'ta başladım çalışmaya. O kazadan sonra olaylar, işte kazanın araştırılması, zaten birçok konu var da. Bu arada hiçbir tutuklu kalmamış artık orada. Soma'nın sanki hukuki olayları artık bitmiş, süreçleri bitmiş. Kimlerin tutuklandığı, hemen mühendisleri zaten aldılar. Oradaki birim amirlerini, genel müdürü, işletme müdürünün hepsini aldılar. Ve bu insanları yanlış hatırlamıyorsam bilinçli taksirle adam öldürmekten. Yani sizin sorumluluğunuz olan şeylerin nereye dayandığını hani farkında olmanız için söylüyorum. Yani biz bugün her ne kadar ofis çalışanları gibi görünsek de Ar-Ge'de bizim en önemli ayağımız her zaman üretim ve imalatta, montajda, sahadayız da yani aynı zamanda.
Tabii günlerce sürdü, yani tartışmalar da çok uzun sürdü ve o dönemden sonra ben bir yazı yazdım. Açıklamaları onu ekleyeceğim. O zaman hala da aktif tutmaya çalışıyorum. Blog sitem vardı. Blogda bir yazı yazmıştım. Ve benim mesleğime yansımalarıyla alakalı çıkarımlarda bulunmuştum. Onlardan biri de şuydu arkadaşlar. Eğer ortamda bir yanlış varsa bu neyle olursa olsun, yani iş güvenliği riski ise kesinlikle ona direkt müdahale etmeniz lazım. Kesinlikle. Yani ben ona sorumlu değilim. Bu benim ilgi alakam değil. Burada bir amir var, bilmem ne var. Asla ona bakmadan direkt müdahale edeceksin. Gücünüzün yettiği kadar. Eğer orada bir şey elde edemiyorsanız, bir çıkarım elde edemiyorsanız sağlayın, o işten çıkacaksınız arkadaşlar. Böyle birkaç kural koymuştum yani kendime. Ve onların hepsini o yıldan sonra bugüne kadar bunları uyguladım. Ve birkaç şeyden bahsedeceğim size yine. Mesela biz ustalarla çalışıyoruz. Teknisyenler, teknikerlerle çalışıyoruz. Onlarla çalışmak da çok zor. Onlar hemen pratik olurlar. Sizi aramak için eli çabukluğunu göstermek isterler. Pat küt çıkarlar makinenin üstüne vesaire. Bunu asla müsaade etmeyin arkadaşlar. Hiçbir sorumluluğunuz olmamasına rağmen, bütün kaza risk onda olmasına rağmen gidin, deyin ki bekle. Benim iş sizinse zaten direkt yaptırmayın zaten. Bekle, iş benim. Bekle. Gideceksiniz, onun iş güvenliğini en aza indirecek. İşte merdivense merdiven, ekipmansa ekipman getirip onun önüne koyacaksınız. Bu bir olur, iki olur arkadaşlar. O insanın artık vicdanına dokunuyorsunuz siz. O şunu görüyor ya, benim canımı benden çok düşünen biri var. Benim için bu ekipmanı hiçbir sorumlu olmamasına rağmen gidiyor. Benim bütün üşengeçliğim ya da amirimin üşengeçliği neyse hiçbir şeyi umursamadan, tek bir çıkar gütmeden alıyor bunu götürüyor. Arkadaşlar bunu ben birkaç yerde birkaç olayda denedim. O ustada bu etkili oluyor ya da o sistemde, o yönetimde, o akışta bu gerçekten etkili oluyor. Yani mesela biri taş kesiyorken gözlük getirmek ona. Ya siz ona bir şey söylemeyin. O getirmedim, o işin telaş. Giderim gözlüğü getirir, gözlüğe takarım ustanın. Eldivenim yok. O işe çalışırken daha giderim hemen eldiven, usta şu eldiveni tak derim. Tamam derim, bekle, sıkıntı yok, bekle. Mesela merdiven, merdiven getirmek yani. Giderim merdiveni getiririm, onun haberi bile olmaz. Hemen yanına koyarım.
Bunlar hem ustaya olan güveni size kazandırıyor, sizin onunla olan samimiyetiniz ve iletişiminiz gelişiyor. Bunlar birer tane örnek. Bu sadece şey değil. Bunu üst düzeyde de yaparsınız, daha aşağıda da yaparsınız, ne istiyorsanız. Ama ben oradaki anahtar şey şu. Bir yanlışa izin vermemek arkadaşlar. Elinizden geldiğince ve o suça ortak olmamak için gerekiyorsa işi bırakmak yani. Oradan ayrılmak. Bunu kritik işlerde, kritik projelerde şey diye de düşünebiliriz. Şimdi bazı insanlar var. İşin olması gerekiyor. Bu iş idare edeceğiz, yapacağız. Olmaması gerekenleri sırf gemi yürüsün diye başkalarının ittiğini görürsünüz. Siz itmezsiniz, o gemiyi birileri iter. Sırf o geminin gitmesi gerekiyor diye. Kendilerince gerekçeler uydururlar vesaire. Sizi de böyle anlamazlar. Arkadaşlar bunlara sakın aldırış etmeyin. Bir yerde bir yanlış varsa kesinlikle onun orada durdurulması gerekiyor. Ben bunu gördüm. Yıllarca bunu gördüm. Ve bu doğrultuda çalıştım. Bunlar hep o Soma faciasından sonra oldu bu arada. Yani orada bu benim işimde olan sorumluluklarımın aslında çıkarımlarının nereye kadar gideceğinin farkına varmamla alakalı. O insanlar yüzünden zaten o yanlışlar hep devam eder. Uyumsuzluklar olur, proje aksar. Hep o insanlar yüzünden. Zamanında müdahale edilmediği için. Şimdi bu deprem olayında da şöyle bir şey oldu. Bir Allah'ın kulu istifa etmedi. Ne oldu? 50 bin insanımız vefat etti. Bir hafta yas ilan ettik. Daha depremler bitmeden beton döküldü. İnsanlar bas bas bağırdı değil mi yetkililer? Ya kardeşim dökmeyin betonu. Kristalleşirken sağlam şey sallanırsa o beton beton olmaz. Ama işte bazı amaç uğruna kendi çıkar mı diyelim, amaç mı diyelim. Ama o insanlar da eve oturmalı da işte kış geliyor da bilmem ne de. Arkadaşlar başka çözüm vardır. Her zaman bir çözüm vardır. Her zaman bir alternatif vardır. Ben zerre inanmıyorum. Zerre inanmıyorum hiçbir zaman çözümsüz olduğuna. <clears throat> Yapmak istenmediği için veya o kolaya geldiği için, o işe geldiği için. Şimdi hani bu şey var ya, hani bu arada siyasi bir şey olduğu sanılmasın bu söylediklerimin de. Rıza Zarrab'ın çok meşhur bir şeyi var ya, bu memur Teoman. Herkesi satın aldım, bir onu satın alamadım dediği bir şey var. Hani altın çöpe atılsa da altındır. Biri elbet onu bulur. Sizin o işi yapmamanızın kıymetini bir gün bir yerde birileri anlar arkadaşlar. Durmak gerekiyorsa duracaksınız. Liyakatın gerektiği yerde liyakatın gerektiklerini yapacaksınız. Bu zaten zor bir şeydir. Bunu herkes yapamaz.
O yapamayan insanlar orada oturdukları için, işte o sorumlulukları üstüne alamadıkları için zaten bu işlere kalkışıyorlar. İzin vermiyorlar. Bu işlerin hepsinin birer maliyeti var. Bu işlerin hepsi birer irade istiyor. Bir işi kararlılıkla yapmak. Bir işin sorumluluğunu üzerinize almak. Bunların hepsi önemli detaylar. <clears throat> Ben Soma'da olduğu gibi bu şeyi de takip ediyorum. Depremden sonra bakalım ne olacak, kimler yargılanacak, bir şey olacak mı? Ya çadır sattılar ya, çadır. Kızılay'ın çadırını sattılar ya. Bunu hangi vicdan, hangi yürek bunu kabul eder? Yani diyecek çok konu var da ben daha çok tabii mesleki çıkarımlarımı sizlere aktarmak, paylaşmak istiyorum. Özetlersem buradan ben ne çıkarıyorum arkadaşlar? Bir işin, bir olayın sorumluluğunu her zaman yeri geldiğinde üzerimize almamız lazım. Eğer biz o sorumluluğu üzerimize almazsak ve bir gün o işin olumsuzlukları ortaya çıktığında yine ilk yargılanacak, ilk hesap soracak kişiler biz oluruz. İlk önce teknik insanlar sorgulanıyor. İlk önce bu işin sorumluları sorgulanıyor. Ve bizler de hayatın hep içerisinde olduğumuz için mühendisler gene teknik anlamda ilk sorgulanan bizler oluyoruz. Ben bu olayların hepsini üstüme alıyorum. İş disiplinimi etkiliyor bunlar benim. Diğer konu ne? Bu mesela beton atılması olayı. Eğer bir şey olmaması gerekiyorsa arkadaşlar, bir işin olması için yapılması gereken şeyler yapılmıyorsa birileri birilerinin emirlerini yerine getirmek için veya o kayığı sürdürmek için, o projenin ilerlemesi için sözde. Kendi gerekçeleri bunlar yani. İşte birine açıklama yapamıyoruz da bir... Arkadaşlar her şey şeffaf olacak. Siz niyetinizi söylerseniz aşağıdan yukarı kimse <clears throat> olması gereken bu derseniz onu aktaracaksınız. Anlatıyoruz. Anlaşılmadığı yerde zaten yapacak bir şey yok. Neydi? Soma'dan çıkarım. Çıkacaksın, bırakacaksın, gideceksin. O işe ortak olmayacaksın. Yani deprem oluyor. Betonun atılmaması lazım. Birileri o betonu atıyor arkadaşlar. Atmayacağız. Atmamamız lazım. Ben atmam. Bundan sonra da atmam. O bina yarın bir gün yıkıldığında o insanlar yine enkaz altında kaldığında bunun hesabına ben girmem. Muhafazakar bir yönetimde idare ettiriliyoruz. 20 senedir böyle. Ben de elhamdülillah Müslümanım yani. Onun yanında şey yok da. Şuraya bağlayacağım. Liyakat ve bunun arkasındaki çıkarım olarak. Allahu Teala diyor ki 7 büyük günahla bana gelmeyin. Bu 7 büyük günah biliyorsunuz. Bir de kul hakkıyla gelmeyin. Kul hakkına girerseniz o beni ilgilendirmez. O sizin aranızda. Ya bu o kadar önemli bir mesaj ki. Yani benim az önce bahsettiğim, ya bunu bir projede kul hakkı var mı? Evet var. Biz çalıştığımız şirketlerde Ar-Ge teşvikleri almıyor muyuz? Biz çalıştığımız şirketlerde vergi indirimleri almıyor muyuz? Veya bir şekilde hani tüy bitmemiş yetimin hakkı derler ya. Krediler alınıyor. Zaten kamuda falansınız bunlar daha da bariz. Yani kamu projeleri yapıyorsunuz bunlar daha da baskın. Bunların hakkını veremeyiz arkadaşlar. Yani ben kendi adıma hiçbir zaman kul hakkıyla gitmek istemiyorum. Kul hakkının olduğu yerde artık Allah diyor ki ben orada yokum. O sizin kendi aranızdaki iş. Ben işim Allah'a kalsın istiyorum arkadaşlar. Beni o yargılasın. Bunu o yüzden mesleğimin her adımına bunu sokuyorum. Bu ya işte bu kadar. Dağınık da kalmış olabilir. Her şeyi anlatamamış da olabilirim ama en azından bu çevremizdeki olayların bizim gözlem yeteneğimizin etkisiyle bizi nasıl etkileyeceğini, mesleki davranışlarımızı nasıl etkileyeceği alakalı paylaşımda bulunmak istedim. Bu deprem çok önemli bir deprem. Yani birçok ders çıkarılacak bir olay. Onlarca rapor hazırlanmış. Yetkililer bas bas bağırdı. Zaten önümüzde İstanbul depremi var. Hani göreceğiz bakalım yapılacakları da orada. Bari kendi küçük dünyamızda, kendi küçük çevremizde, ben hep ona inanıyorum. Önce kendi çevreni idare, önce kendini değiştireceksin, önce kendine bakacaksın. Sen ne yaptın bunun için? Sen bunu değiştirmek için ne yaptın? Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen yorumlar kısmında düşüncelerinizi benimle paylaşın. Buraya kadar sabırlı izleyen arkadaşım sana teşekkür ediyorum. İyi bir mühendis, iyi bir tasarımcı olma yolunda hızlı ilerlediğinden emin olabilirsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.